Merhaba arkadaşlar. Bugün podyumdan bir tane sürpriz yumurta aldık. Marketten almıştık. Şimdi ilk önce like atmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Videomuza açtım arkadaşlar. Şimdi ben böyle açıyorum, ben bunu açtım. Oyuncağım burada dursun. Şimdi ben açtım. Yemek çıktı bir tane. Yiyorum ben bunu. Şu an çok güzel, marketten aldık. Nefis olacak. Canım çekti. Ah. Neyse. Şimdi bu topçu da yiyoruz. İlk önce yemek, son bu. Hı? Bu markette alırsanız. Bunu hemen yiyorsunuz. Çok lezzetli. İlk önce yemek, sonra bu. Tam marketten aldıysanız. Hmm. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Şimdi buna geçiyoruz. Oyuncağımız nerede? Buradaymış işte. Dök dök. Bunlar çıktı. Dinozor, dinozor. Bir tane de kağıt çıktı. Kağıtla ne yapabiliriz? Açıyoruz. Açıyoruz. Bir tane daha varmış. Hemen açıyorum. Bir tane açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Babanız varsa bunu açın. Hemen açabilirsiniz arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar bunu diyor ki, bakın arkadaşlar böyle diyor. Bunu da yapalım. Tamamdır. İlk önce şöyle yapıyoruz. Hı? Tamam. İki tane sonra ayağına birleştiriyoruz. Şimdi babanızdan yardım edin. Bunlardan yapın. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapıyorum ve oluyor.
Herkesten yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra biri takın, sonra yapabilirsiniz. Şöyle benden bir dinozorlu oyuncak çıktı. Ama ben takmayacağım onu. Şimdi yine yolama vakti. Çok beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.